Merhaba, ben Saffet Emre Tonguç, seyahat yazarıyım ve aynı zamanda elli beş baskı yapan Butik Oteller kitabını yazdım. Bu kitap dolayısıyla hep Türkiye'nin farklı yerlerindeki otelleri keşfediyorum. Son keşiflerimden bir tanesi Sapanca'daki bu muhteşem otel. on sekiz tane taş evden oluşuyor ve evlerin on altı tanesi değirmen biçiminde yapılmış. İnanılmaz bir doğa, kendinizi adeta İsviçre'de hissediyorsunuz. Yemekler çok güzel, servis muhteşem, güler yüz had safhada. Her evin kendi yüzme havuzu ve olağanüstü güzel bir bahçesi var.
Ormanın içerisinde, Sapanca merkezine bu kadar yakında, bu kadar inziva, bu kadar e, huzur dolu bir yer olabileceği aklıma gelmemişti. E, burada çılgın fikirlerini gerçekleştirmişler anladığım kadarıyla. E, on beş tane değirmen ve e, yayla evi inşa etmişler. İçlerinde akıl almaz bir konfor var. Standartlar çok ama çok yüksek. Hem yaz hem kış için faydalanabilecek bir tesis. E, spor yapmak için, ruhunuzu dinlendirmek için, benim gibi kitap yazmak için aradığınız emsalsiz yer işte orası burası.
İstanbul'a bu kadar yakın, bu kadar güzel bir yerle karşılaşacağımı hiç tahmin etmiyordum. Çünkü bungalov dediğiniz zaman böyle klasiktir ya, işte ahşap küçük böyle bloklar halinde yapılacak bir şey diye düşünürsünüz ama benim için çok büyük sürpriz oldu. Özellikle taş olarak yapılması, taş evler olarak yapılması, tabii de bir konsept yapmışlar. Değirmen asıl şöyle içeri girdiğiniz zaman iki katlı falan çıkıyor. Bana çok büyük sürpriz oldu. Çünkü yurt dışında da gördüğüm türlü konsept, bu türlü küçük köyler var. Ama burası çok güzel yapılmış, çok güzel de düşünülmüş. Hem de İstanbul'a bu kadar yakın olup bu kadar güzel olmuş olması doğa olağanüstü muhteşem. Yani bütün bunların içine oturtulmuş olması insana büyük keyif veriyor, çok büyük keyif veriyor. Tabii doğa biliyorsunuz her zaman yeşilin içine girdiğinizde size başka bir anlam ifade eder. Şuradan baktığınızda perspektif, derinlik çok ama çok keyifli bir yer. Ben hani İstanbul'dan şöyle bir çıkıp nefes alayım dediğinizde hani gelinip kalınacak yerlerden birisi. Özellikle de benim gibi ömrü yazmakla geçen insanlar için de çok keyifli bir yer diye düşünüyorum. Şöyle bir gelinip bir görülür.
Merhaba, ben Fulya Nayman. Buraya arkadaşım Saffet Emre Tonguç'la e, dün geldik. Bana Sapanca'da böyle bir cennet gibi bir yerde bir arkadaşımın yeri var, gel bir bakalım dedi. Ben de e, koşa koşa geldim. Böyle çünkü yeni yerleri görmeye, keşfetmeye çok meraklıyım. Gerçekten gelir gelmez şoka girdik. Çünkü hiç böyle bir yer beklemiyordum. Ee, bir kere doğanın en güzel hali burada. Bir tarafta orman, bir tarafta dere, yine karşıda başka orman. Ben böyle bir e, blok bir otel beklerken burada on sekiz tane birbirinden e, güzel, e, bildiğiniz değirmen e, modelinde yapılmış e, taş bina ile karşılaştım. Gösterilen titizlik, e, inşaata verilen özen, içerideki her türlü detay beni gerçekten çok şaşırttı. E, yapanların emeğine sağlık. İsmail kardeşimizle gurur duydum. Bu devirde böyle bir girişimcilik ruhu herkeste olmaz. İnşallah bol bol kazancı olsun. İstanbul'daki eşe dosta da diyorum ki hiç üşenmeyin. Bir saatlik bir yol alt tarafı. Gelin şurada ruhunuzu dinlendirin, yeşile doyun. Bu keyifli güzel evin tadını çıkarın.